İçerisi yanıyor abi. Maşallah, maşallah. Benim adım Sabri. Sabri abini tanı işte. Buyur. Ben bir sigara alabilir miyim? Fatih. Allah belasını versin bu kağıtları. İki saattir sigara istedik, bir getiren götüren yok ya. Kime diyorum ben ya? Şükrü. Benim saatim. Allah'ın adını verdim, kaldır şu ruhsuz karı masadan ya. Bu nedir ya? Nothing, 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 nothing. Yarım saatte on bin dolar verdim ya. Tamam, merak etme abi. Ben halledeceğim nöbetten sonra. Ben bir sigara istemiştim ama... Gel lan buraya. Niye eziyorsun bizi Sabri abi? Ulan on dolarla oynuyorsun. On paket sigara alıyorsun. Yirmi tane tost yiyorsun. Ne lan burası ha? Kumarbaz adamım, böyle muamele yapılır mı ya abi? Yok ya, yerim senin gibi kumarbazı. Ya ni bir nimeti bitirtmediniz Yere evet. be. Yere Sıkıntı yok değil mi Sabri abi? Yok oğlum tamamdır. Yücel Bey'in arabayı alın. İyi sabahlar. Nasıl abi? Ağzını atayım mı? Bu ne ki Tayfun kardeş? Osuruk. Fırtınadan önceki sessizlik. Yarın İstanbul'un en ünlü kabadayıları buraya gelip barbut atacaklar. Sen mangır o zaman göreceksin.